Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Eren Cihangir ve sizler Eren Cihangir kanalının yeni videosu.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz üzere yeniden bir video e, çekiyorum. Ne diyeyim yani, başka ne diyeyim, video çekiyorum işte. E, evet arkadaşlar, bugün kioska devam ediyoruz. En son hatırlarsınız ki kiosk e, korku oyunumuz. Bugün ona devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım daha ne bizi ne biçim korkular bekliyor. Bugün biter mi bilmiyorum ama bitmezse de devamını çekeceğim. Bu arada arkadaşlar kiosktan sonra Minecraft yeni sezona başlayacağım. Modlu Survival sezonuna başlayacağım. Onu da söyleyeyim. Kiosktan sonra saçım da ben, ben saça bak Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Ee, şimdi hemen videom işte kaydımızı verelim. Videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen geliyor. Önce şu kulaklığımı bir takayım. İğrenç görünüyorum bu kulaklıkla iğrenç. Neyse. Ee, şimdi hemen kaydımızı verelim ve videomuza geçelim. Kayıt da geliyor arkadaşlar. Şu mikrofona da vurmaya. Hı. Kaydımız başladı arkadaşlar, zaten şu anda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hemen buradan e, ne diyorum ben, hemen buradan devam et diyeceğim. Oyunu Türkçe yaptım bu arada. <laughs> Gerçi geçen ge- ha yok, evet evet tamam tamam, zaten Türkçe oynuyorduk değil mi? Evet. Daha ben arada oynarken İngilizceydi. Burada zaten kahve makinemiz gelmişti en son. Hatırlarsınız ki aha şey çalıyor. Telefon. Tebrikler Vedat. İlk günde harika iş çıkardın. İnsanlar soğuk geceler sıcak bir şeyler istiyordu. Bu yüzden bir ka- Aa biz baştadan başlamışız ya. Neyse. Gün ikiden aldı direkt. Tüh Allah belanı, neyse. O zaman gün gün bitirelim biz videoyu. Öyle ortasında kesmeyelim. Tüh Allah. Neyse. Sen kimsin kardeşim? Çok komik bir şaka duymak ister misin? Buraları biliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dikkat edin.
Çöp var, bilmem ne var.
Bir adam gülmüş, karşısında papatya. <laughs> Çok komiksin. Bana bir kahve getir ve ketçaplı bir sosisli sandviç. Şimdi ben sana bir kahve vereyim. Hop, şöyle koyalım. Şunu da koyduk. Ee, sosisli sandviç. Sos, dur, sosisimiz yok. Şuraya açalım. Sosis al. Bunu burada koy. Şunu ver. Lan nereye attım? Şunu heh. Şöyle hop, bunu buraya at. Şunu şuraya koyduk. Kahven kahven olmuştur herhalde senin kahveni al. Ee, sosis pişti, tamam. Şunu evet. Ee, ketçap istiyorsun bir de. Bak bir daha bana boş boş espriler yapma. Sana bir daha bunu vermem. Tamam mı? Yürü git şimdi. <laughs> Allah'ım. Teşekkürler. Buyurun. Sağ ol. Hadi bay. Allah'ım yarabbim, boş boş espriler yapıyor ya. Deli manyak. Buraya buradan gidiliyor mu acaba? Yok, gidilmiyormuş.
Ha geldi. Cowboy. Bir hamburger, bir sosis sandviç, bir soda, bir, bir kahve lütfen. Eh ne çok şey istedin. Hamburger mal... Eh, ne istiyorsun ya? Ablacım ben o kadar vermeyeyim de sana ben bir soda vereyim. <laughs> Yeterli. Senin için şunu alayım. Ya. Evet. Tamam şimdi ee, hamburger paketini almadık. Buradan tamam. Bunu aldık. Ş- Lan nereye attım? Şöyle koy. Hop. Şimdi onu buraya koyduk. Şunu hazırla. Marul da mı istiyordum? Marulu da keselim sana. Bak şimdi üf seyret seyret görüyor musun? Hoppa. <laughs> Pişmiş tamam. Ee, ketçap, hardal, peynir. Ketçap, hardal. Al bakalım. Sosisli sandviç. Yapalım hemen. Sodanı vereyim ben senin hemen. Sodanı. Sodanı al. Şuraya bir de kahve yerleştirelim. Kahve de istiyormuş. Pişmiş tamam. Ee, marul ketçap hardal istiyorsun buna. Marul ketçap hardal. Buyur. Kahve. Şuradan hop. Al bakalım. Emekler, e- ekmekler biraz kuru ve bayat görünüyor ama sorun değil. Oğlum bak. Benim dükkanımı şey yapma seni yerim ha. Allah Allah. Geliyor bize burada ekmekler kuru muru diyor. Adamın asabını bozuyor yani. Sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sesimiz biraz yüksek çıkabilir.
Mal oldum iyice. Abi ben senden korkuyorum. Ben sana şey falan vermem. Git. <laughs> Selam. Ba- balonlarla uğraşarak uzun bir gün geçirdim ve çok acıktım. Bir sosis sandviçe bir kahve alabilir miyim? Bak sakın beni öldürmeye kalkma seni bu tak diye dalarım buradan sana ha. Senden korkuyorum ben. Sosis sandviç hardal. Sosis sandviç. Dostum bana öyle bak. <laughs> Ee, kapak var mı? Varmış. Al. Hardal istiyordum. Yürüyüp gider misin? Teşekkürler. Buyurun. Allah Allah. Hiçbir şey yapmadı. Garip. Lan bak. Oğlum sen bir şeyler yapacaksın bana ama. Yine elektrikler gitti. Allah'ım ya Rabbim ya.
Korka korka geziyorum. Oh tamam, bir şey yok galiba, iyi iyi tamam. Oh Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bu böyle deşeceğim ben bunu ya. Onun kafasına çakacağım böyle. <laughs> Niye bastığımı sorgulamayın. Sen yine mi geldin? Merhaba. İki hamburger, bir bira ve bir kahve alacağım. Lütfen acele edin, donuyorum. Donuyor musun? İki hamburger, kahve, bira. Şunu bir al sen. Al. Kahveni yapayım. Ee, kahve. Tamam. Hamburger pişirelim. Bir tane daha ete ihtiyacım var. Şu hamburger paketini versen bana. Hop. Diğer yere düştü lan. Şu pişmiş. Tamam. Bu şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Marul peynir istiyorsun. Dur, şu pişti mi? Pişmiş, tamam. Marulunu da al. Al bunu. Peynir hardal istiyorsun diğerini de. Tamam. Şu peyniri ver. Al bir de hardal sıkıyorum. Tamam. Hadi bay bay. Ha, dur, kahveni vermedim, bir dakika. Al bakalım. Teşekkürler. Sıcak kahve içimi ısıtacak. Hadi bay. Yine ne? <laughs> Ver. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şimdi kim gelecek bakalım. Biz şuradan birkaç bir şey çıkaralım da sosis mosis. Geldi bizim. Eşim beni terk etti. Acıyı dindirecek bir şeye ihtiyacım var. Bana dört tane bira ver, soğuk olanlardan. Oğlum bak abicim. Şu acıyı dindirecek şey şu meretten vuruyorsunuz ya abi. O hiçbir acıyı dindirmez bak, ben sana söyleyeyim. Ben sana neyse. Artık adam bizi dövmesin şimdi. Hiçbir acıyı dindirmez abicim. Al ama yani. Boşuna. Eşin senin gibi insanı terk eder tabi. <laughs> Teşekkürler, görüşürüz. Bye. Git ağla. Allah'ım yarabbim. Aa, gün bitti. Üçüncü güne geçelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor lan? Mal oldum. Bu ne lan? Kase var. Şimdi patron arar yine bizi. <laughs> Selam evlat. Ger- gerçekten harika bir ahşap kaseler buldum. Ve tahmin et bunun anlamı ne? Ee, benim üzerinde artık salata da var. Seninle sonra konuşacağım. Salata mı? Bakalım. Salata.
Salata, evet böyle. Kesiyoruz ve kaseye koyuyoruz. Tamam. O polis geldi. Memur bey. Memur bey, katiller, katiller var peşimde. Selam. Burada eskiden çalışan adamın ortadan kaybolmasını araştırıyoruz. Onu tanıyor muydun? Hayır, yok. Tam olarak şüpheli herhangi bir şeye karşı dikkatli ol. Tamam. Çıktı. Bir burger ve sa- bir salata, iki kahve istiyorum. Evet, ne çok şey istedin. Şimdi şöyle ka- lan oğlum şunu al. Şunu al. Ee, bir burger, salata. Şimdi sana burger yapacağım. Yere düşmüştü. Şöyle. Salata ne? Şuradan ama dur, daha şuraya yapamıyorum. Şu anda burger yapmam lazım. Ver. Tamam. Ne istiyordun? Peynir. Peynir yok. Peynir alayım. Şöyle peynir al- <coughs> aldık. Sesim gitti lan. Oluyorum. Peynir aldım. <laughs> Niye öyle bir ketçap. Al. Bay bay. Salata istiyorum. Salata e, şurada var. Domates. Ha, marul ve domates. Tamam, marulumuz varmış. Domatesi alalım. Hop. Güzel. Bunu nasıl koyuyoruz? Koyamıyoruz ki. Dur şöyle yapacağız o zaman. İlk marul. Ha tamam. İki tane kahve istiyordum, bir dakika. Al abim, bu bir. Bu da iki. Harika kokuyor. Sağ ol. Kendine iyi bakın ve güvende kalın. Kalalım. Şimdi şu bam. Yap. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Katil var peşimde. Bu kim lan? Bir hamburger ve hamburger ve soğuk bir bira. Bir hamburger, soğuk bir bira. Al. Hamburger. Hamburger yap. Etim yok. Etimi alayım. Tamam ver. Heh. Şunu şurada at, pişsin. Heh. Ee, domates de lazım var, tamam. Marul da marul var. <clears throat> Ay, sesim içime kaçtı ya. Garip bir his. Bir gün daha atlayalım, sonra da videomuzu bitiririz. Ben niye videonun ortasında videomuzu bitiririz sonra diyorum, ben anlamadım. Bir garip. Bir daha demeyeceğim ya. Ee, domates, domat, domates, domates ekleyeceğiz. Domates al. Eklemediğimiz şey peynir. Peynir eklemedik. Peynir ekleyelim. Marul da ekledik. Tamam. Başka da bir şey istemiyorsun. Al. Teşekkürler. Ne demek? Buyurun. Sağ ol. Sağlıcakla kalın. Ne demek, kalırız canım. Oha, tavan asılıyormuş. <laughs> Bu da kalem. Böyle yazıyoruz. Sonra siliyoruz. Bu kim lan? Merhabalar. Bir arkadaşımla hayvan belgeseli izleyeceğiz. İzlerken yeriz yanında bunları. İki salata ve iki soda lütfen. Oğlum bana ne lan? <laughs> Sizin belgeselinizden Allah Allah. İki salata iki, iki soda. İki salata iki soda mı yiyeceksiniz cidden belgesel izlerken? Sizin kafanıza var ya. İki tane de salata yapacağım. Şurada kase. Şurada ha. Şunu. Lan düşme. Neyse artık. Salatalar ne olsun? Domates. Domates. Al sana şunu. Salata bir tane daha yapacağım. Şu kaseyi alayım. Şurada kalsın. Bir de soğanlı bu sefer. Zup. Düşme lan. Şunları. Şunu da al. Al bakalım. Görüşürüz. Bıy. Nereye gidiyor lan? Bakalım kim gelecek. Şimdi elime düştün işte. Gel bakalım. Oğlum sen kimsin lan, benim paramı vermiyorsun lan. Seni var ya öldürürüm oğlum. Kimsin lan sen? Katil ya. Bana bir sosis ve soğuk sandviç ve bira ver. Allah Allah, paranı öde önce. Lan yine mi sen bak. <laughs> Geçen sefer parayı ödemeden kaçtın. Parayı vermeden sana hiçbir şey vermem daha. Sen az önce bana karşı mı geldin? Geldim lan. Ne olacak oğlum? Çok büyük hata yaptın. Bunun bedelini ödeyeceksin. Beni öldürecek bence. <laughs> Kaç. Dur lan. Oğlum sen doluysan biz de dolu yok lan. Nerede o bıçak? Bıçak nerede? Ha, ettiğim. Bana bira, hardallı ve ketçaplı sosis sandviç ve salata alacağım lütfen. Oğlum. <laughs> Sosis sandviç. Alayım. Bira. Al lan. <laughs> Nerede lan? Ha. Pişmiş. Koy. Ketçap hardal. Ketçap. Ketçap. Tamam koyduk değil mi? Evet. Abi bak şu oluyor ya. Sinirden öleceğim ya. Lan oğlum. <laughs> Diyor elimi, elimi ayağımı var ya ben. Abi dışarı abicim bak gözünün önünde şuraya nimet düştü, onu al işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. İlla eline vermemizi istiyor ya. Salata.
Salata, salata. Al. Yürü git. Allah'ım ya. Dün araba kazasında ölen adamı duydun mu? Ne olmuş ki? Karısı onu başka bir adam için terk etmiş. Vay köpek! Ne demek bekliyorsun? Ayrıca polis kanında alkol bulmuş. Oğlum bana ne lan? Demem o ki sarhoş adam araba kullanmayın. Sağ ol. Kamu spotu da verdi. Yürü git. Allah bismillah. Oğlum bu senin işin ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Oğlum kaza yapar adamın ruhu geldi, bir de benim dükkanımda kaza yaptı ya. Abi neler dönüyor ya. <laughs> Ablacım daha demin araba ruh kazası oldu önümde. Adam geldi. Uçan adam kaza yaptı önümde ya. Neyse. Bir kahve, hamburger ve salata lütfen. Bütün gece ders çalışmam lazım. Oh maşallah. Hamburger. Daha demin herif geldi önümde kaza yaptı ya lan. Kahve. Oğlum ne yapacağımı unuttum ya. Dur. Önce hamburgeri hazırlayayım da. Herif önümde kaza yaptı manyak. Soğan. Soğan. Peynir, ketçap, hardal. Peynir. Ketçap. Hardal. Salata istiyorsun. Lan dur. Ee, marul, soğan, domates. Ee, marulumuz var. Soğanımız da var. Domatesimiz yok. Domatesi keselim. Tamam. Şu anda şunu da al. Lan bak yine o oluyordu var ya, şu söverdim ha. Ee, bana kahve lazım. Kahve bardağı. Bardak kapağı değil. Kahve bardağı. Lan nerede? Ben körsem bana kör diyebilirsiniz yani. Bak bardak. Hay ben elimi ayağımı var ya. Yerde de bardak varmış. Tüh Allah belanı. Şunu da şuraya koy. Kapak var mı? Kapak da yok. Neredeydi? Burada. Ha. Al. Hadi bay. Çok hızlısınız. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne demek? Bu yer hakkında bazı tuhaf hikayeler duydum. Bu hikayeler doğru mu? Ne oldu ki? Korkuyor musun? Hangi hikayeler? Boş ver. Gitmem lazım. Geç olur. Üstü kalsın. Oğlum neler yaşanıyor bak. Şizofreni edeceğiniz beni burada. Ha gün bitti.
Gün bittiğine göre evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki günlerde devam edeceğiz. Bu video burada bitiyor. Şu kaydı kapatayım, sizlerle devam ediyorum. Hemen kapattım. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni video Green, e, Green ne lan? Minecraft Modlu Survival sezon iki olacak. Beklemede kalın. Atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.